Uzun yıllar yolcu taşımacılığı yapan ve binlerce insanı taşıyan, daha sonra emekliye ayrılan tren vagonu şu anda kafeye dönüştürüldü.
Bu hikayenin başını anlatmamız lazım. Sayın Valimizin bütçesiyle Afyonkarahisar'a 2 adet vagon alındı. Bu vagonlar geldiğinde şu an hazır halde gördüğünüz bu vagon hurda şeklinde, içi pas, kir, yıllardır hizmetten geri hizmete alınmış yaşlı bir vagon. Biz bunun şu an görmüş olduğunuz tüm ürünleri mobilyasından, elektrik aksamından, ısıtıcısından, orijinalliğini bozmadan meslek liselerimizin aracılığıyla vagonu bu hale getirdik. Biz böyle bir otantik yapıyı Sayın Valim bir araştır dedi. Araştırmayı yaptık. Türkiye'de 2 ilde böyle bir vagon kafe şeklinde kurulduğunu gördük ama biz biraz daha iddialı konuşalım. Bu donanımıyla sunmuş olduğu hizmetle yine Afyonkarahisar Türkiye'deki liderliği yakalamış durumda.
Afyonkarahisar halkı bir taraftan nostaljik bir deneyim yaşarken aynı zamanda diğer taraftan da Afyonkarahisar'ın yöresel lezzetlerini tatma imkanı buluyor.
Gördüğünüz gibi merkezdeyiz. Hemen önümüzde Sinanpaşa'ya, Sandıklı'ya giden minibüs durakları var. Çocuklarımız sabah buradan geçerken, vatandaş buradan işine giderken, üniversite öğrencilerimiz buraya uğruyor. Sıcak bir tarhanasını içiyor. İşine öyle gidiyor. Altını çizerek söylüyorum, amacımız burada tamamen uygun rakamlar. Bizim amacımız burada ticaret değil. Bizim sloganımız halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla bu vagonumuzu hizmete açtık.
Meslek liselerindeki yiyecek içecek bölümü öğrencilerinin elinden çıkan Afyonkarahisar'ın yöresel lezzetlerinin sunulduğu Vagon Afyon Kafe ziyaretçilerini bekliyor.
Ürünler tamamen meslek liselerimizde, usta öğreticilerimiz tarafından üretiliyor. Kar amacı güdülmeden öğrencilerimize, halkımıza maliyetine, hizmetine açılmış durumda.
Vagon Kafe eğitime katkı sağlarken aynı zamanda vatandaşlar için uygun fiyatlarla hizmet de sunuyor. Öğrenciler için her ürün 5 TL olarak, yetişkinler içinse her ürün 10 TL olarak belirlendi.
Ben çok beğendim. Zaten ilk başta Instagram'da görüp gelmiştim merak edip. Gerçekten yani bir aileyle, en azından ben çocuklu biri olduğum için söylüyorum. Aileyle gelip rahat rahat oturabileceğiniz, güvenilir sıcak bir mekan. Hepiniz gelin. <laughs> Ya ben çok şaşırdım açıkçası. Yani bir yetişkin için de öğrenci için de çok çok uygun fiyatlar. Afyon'da böyle bir yerin olması bence gerçekten çok iyi oldu. Şu an bunları bir pastanede yemeye kalksak 100 liranın aşağı çıkamayacağımız bir fiyatlar. Burası çok iyi olmuş yani.
Güzel olan şu, çocuklar, aileler geldiklerinde ilk defa bir trene, bir vagona binen çocukların mutluluğunu gördük. Aileler bunu sosyal medyalarında da paylaşınca hafta sonu ben de buradaydım. Çok yoğun bir şekilde talep oldu. Bunların hepsini karşılamaya gayret gösterdik. Hafta sonu bile 450-500 kişiyi ağırladık. Afyon'un biliyorsunuz bacaksızı çok meşhur. Orada sıralar olurdu. Şimdi Afyon vagonunda da sıralar oluşarak insanlar bu hizmetten faydalanmak istiyorlar.